Bir İstanbul vitrini. Arnavut taşlı bir sokak. Sanki çengi gibi fettan, kıvrak. Bir yoğurtçu geçiyor heybetli, hayatından memnun ve neşeli. Dede yürüyor, bastonlu eli, yeleğinde köstekli saati. Haylaz çocuklar başları kabak, misket oynuyorlar yalın ayak. İki kadın kapının önünde pazarlık yapıyor sebzeciyle, birkaçı evlerinin balkonunda doyamamışlar dedikoduya. Az ötede gelinlik bir taze, yürüyor elinde şemsiyeyle. Evlerin çoğu ahşap, bitap, cumbalar viran, harap mı harap. Arnavut taşlı bir sokak, sanki çengi gibi fettan, kıvrak.